Evet arkadaşlar. Çok çok uzun bir zaman sonra karşınızdayım. Ve ne gördüysem beş abone olmuşuz. on abone, ay konuşamadım. Neyse. İlk başta bir selamlaşalım, onu söyleyeyim. Habersiniz. Bunu ilk başta size geri döndüğümü açıklamak için bir video çektim. Şimdi ben buradan ilk, ilk son yüklenenlere gidersem en aşağı indiririm. İki haftadır video çekmiyormuşum. İki haftadır video çekmiyorum. Çünkü biliyorsunuz okullar açıldı, birazcık sıkı durumdaydım. Ama artık biliyorsunuz okul zamanlarında da çekeceğim artık. Artık haftada dört ya da beş video, en fazla dört beş video karşınızda olacak. Ve, ve beş abone olmuşuz. Evet, çok mutluyum. Ben size ne dedim burada açıklamada? on abone ve elli like'a gelirsek. Hatta burada cevabını yazmadım, ne olursa size bir saatlik bir video çekeceğim. Ama canlı yayın değil. Evet. Canlı yayın değil. Ve bugün yeni bir seriye başlıyoruz. İlk başta gönderilere girdim. Burada size bir oy verdim. Herkes şimdi bu oya baksın. Ee, burada bu akşam hangi video çekeyim dedim. Clash Royale mı? Bu arada Clash Royale yeni, yeni seri. O da var. Spiritüel bölüm izleme var. Bir de Clash of Clans var. Yorumlara başka videolar da diyebilirsiniz. İşte buradaki üç oydan kim daha fazla alırsak bu akşam onu en fazla otuz dakikalık bir video çekiyor. Evet ve bugün başka bir seriyle de karşınızdayım. Yani bugün yani akşam sekiz gibi çekerim herhalde. yedi sekiz gibi. Şuradaki görmüş bu şeyi, yayını. Evet. Erken çekiyorum. Birazcık muhabbetimiz oldu. üç dakika dört dakika neyse. Bugün yeni bir seriyle karşınızdayım. Sıkılır mısınız bilmiyorum ama sıkıldığınızda belir-, belirtmek istiyorsanız da yorumlarda bana açıklayabilirsiniz. Ben de yapmam. Biliyorum ki Clash Royale'ı seçeceğinizi ama gerçi Clash Royale seçersiniz. Güzel. Bugün sizlerle birlikte Survival I O değil. Time var değil. King Shot değil. Başka ne varmış? Island var değil. Ne biliyor musunuz?
Without Survival çekiyoruz. Yani sevmeyenler olabilir. Evet, gerçekten sevmeyenler olabilir. Ama oynarsanız çok güzel bir oyun. Gerçekten çok. Ben ne zamandır girmiyorum. Evet. İlk başta Natiya S S R'dan. Şimdi doldur desek ne oluyor mesela? Allah, para var. Şimdi ben buna para vermiştim değil mi? Bu ne Allah aşkına? Git neyse, ben size şu oyunu tanıtayım. Böyle şehir kuruyoruz. Clash of Clans gibi böyle fırınımız var. Belediye binası gibi. Burada ka- kaşık kulübesi var. Buradan savaş yapabiliyoruz. Hatta ben şunları bir toplayayım. Ha, top. Sonra yemekhaneye gidip topluyoruz. Bunlar. Böyle önemli şeyler var. Ee, bu X P yazan şeyler karakterlerimizi yükseltmemize sağlıyor. Tekliflerde ne varmış? Hiçbir şey. Mesela çantamızda böyle gereksinimlerimiz var. Ben dört yüz dokuz bin, yani dört yüz on bin yirmi beş güç daha alırsam dört yüz on bin oluyormuşum. dört yüz on bin kupayım. Yani gücüm. Gücüm yazıyor zaten. Nerede? Bak, kahraman gücü, teknoloji gücü. Niye sıfır benim teknoloji? Neyse. Beni geçen geçsin vallahi. Geçebilen geçsin takipçilerime. Ne açıyormuşum ben?
Any new weapon request, friend?
Ne komik ya. Benim bu kadar karakterim var. Arasındaki en sevdiğim karakter. Bu neymiş?
Listen, the wind will.
Değil.
Hey, snowball fight!
Hello from the
I'll do all.
Ama bir şey diyeyim mi? En güçlüsü bu.
Hey, snowball fight!
En güçlüsü bu.
Hey, easy there.
En güçlüsü bu. Bugün sizle on maç atarız diye düşünüyorum. Bayağı bir maç atarız. Size daha bunları falan da göstereceğim. Daha çok şey. Ve şuradan bir on maç bir savaş. Burada böyle karşımızda şeyler var. Güç ordular. Bunları yenerek para kazanıyoruz. Size bir sekiz dokuz on maç atarız. Başlıyorum. Ben savaştırmıyorum. Kendisi savaşıyor. Çarpı iki yaptım. Çarpı iki yaptım. Auto'nun altında gözüküyor. Böyle yana falan da çek. Kazandık. Çok kolay. Ve bu kolaylık sayesinde tüm maçları yeniyorum. Orduya bakar mısınız? Seçimi unutmayın. Seçimi unutmayın. Yakında Skibidi teorileri geliyor.
Clash Royale mı? Clash of Clans mı istiyorsanız bölüm izlemek. O tüm Skibidi Tuvalet bölümleri bitirelim. Sonra ve yetmiş dokuz part falan. Ama isterseniz Clash of Clans ya da Clash böyle de çekebiliriz. O zaman ben susuyorum. Oyun devam ediyor. Uh, bu kadar savaş yeter mi? Bence yeter. Geri dönelim. elli sekize gelmişiz. Neyse şu altmışa gelelim, böyle bırakırız. altmışta boss var.
Bunu kazanmak çok kolay. Evet, bu kaç? elli dokuz. Sonra altmış. Oradan böyle büyük bir boss sanmıyorum. Gücü fazla olan. Evet, bu yüz. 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 Evet, altmışa geldik. Evet, biliyoruz ya. Oğlum çok çok yapmış. altmış değil. Neyse, en azından altmışa geldik. Ben bunu yakında yüze çıkartacağım. Oo, güzel. Şimdi size çıkamıyorum ha. Bu ne, ne yedi girmiş? Beşinci seviye yapacağız. Tamam. Sesim de ne oldu? Abi ben dakikada on kömür kaybetmek istemiyorum. Acaba neden? Yükselteyim. Bu da mantıklı. Ben bunu yükselteyim mi? Hı? Elçi. Ay bir de <laughs> bunu yükseltmekle uğraşamam. Fener Kulesi. En güzeli. En güzeli. Ve burada başka oyuncularla karşılaşıyoruz. Bu da benim şeyim var. Klan asker şeylerim var. O ne oluyor? Allah, yataktaydım. Saldırsak mı ki acaba? Şunu saldıralım. Şunu hızlandırmam lazım şu an. Hızlandırma daha katayım. Azıcık hızlı, hızlı gideyim yani. Öyle tırt tırt gidilir mi hiç? Başka bir şey var mı acaba? Düşmanlara bakalım. İleride. Burada bizim savaş geliyor sanırım. Şuna saldıralım. Ay bir de ben buna daha gideceğim. Evet.
Toplayalım. Severseniz bundan çok daha fazla oynarız. Aa, gelmiş bizimki.
Any new weapon requests, friend?
Simit. Simit mi? Bizim simit. Hani yediğimiz simit var ya. Herhalde o simit. Ben yükselteyim biraz. Ben de. Nereye kafa sallıyor simit? Simit simit.
Hello from the Dawn Alliance's handsome poster boy.
I'll do all I can to restore law and order.
Yani yücel.
Hello from the Dawn Alliance's most handsome poster boy.
Yeteneklerde ne varmış ya? O. Ha.
Hi.
Bayağı şey var. Tabii yükseltelim. Tamam, daha ne var?
Hello from the Dawn Alliance's most handsome.
elli elmas var.
Enough sitting around. I want to go chop something.
Bu ne? Erugeun. Bunun da adı
Hmm.
Tamam. dört yüz altmış bin güç. Bari beş yüze çıkartalım.
Hey, snowball fight.
Çıkartabildiğimiz kadar çıkartmamız lazım.
Any new weapon requests?
Simit ne ya?
Listen, the wind will tell you where the target's moving.
Simit mi yiyorsun?
Hey!
Hello from the Dawn Alliance's most handsome poster.
bin iki yüz aldık.
I'll do all I can.
Bunları alalım. Kaç? dört yüz altmış dört. Neyse. Bu videodan da bu şekildeydi. Bu arada Without Survival dik bir oyun olduğu için dik çekmek zorunda kaldım. Bu video kısa oldu. Yani zaten daha fazla tanıtım videosu. Daha yeni geldiğim için. Yeni geldim. İki haftadır yokum. Brawl Stars'a güncelleme gelmiş. Subway Surfers vardı. Video çekemedim herhalde Subway Surfers'ta. Cadılar Bayramı var. Değil mi? Clash Royale'ı merak edenler için sizi oylamamda bekliyorum. O zaman görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Dilim sürçüp duruyor. Neyse görüşürüz. Bay bay.